Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla huzurlarınızdayız. Yunanistan S üç yüzünden Türk jetlerine radar kilidi atıldı. Görev uçuşundaki Türk jetlerine Yunanistan S üç yüz hava savunma sistemi tarafından radar kilidi atıldı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Yunanistan'ın radar kilidi atmasının düşmanca hareket olduğunu söyledi. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından edinilen bilgiye göre Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı F on altıların yirmi üç Ağustos'ta Ege ve Doğu Akdeniz'de uluslararası hava sahasında gerçekleştirdiği görev uçuşları esnasında müttefiklik ruhuyla bağdaşmayan büyük bir olay yaşandı. Görevdeki Türk jetleri Girit Adası'nda konuşlu Yunanistan'a ait Rus yapımı S üç yüz hava savunma sistemi tarafından taciz edildi. S üç yüz sistemine ait hedef takip ve füze güdüm radarı Rodos Adası batısında on bin fit irtifada keşif görevindeki F on altıya yerden havaya füze kilidi attı. Taciz bir süre devam ederken yaşanan olay Yunanistan'ın söz konusu bataryaları aktif olarak kullandığını da ortaya çıkardı. Uçaklar bu düşmanca harekete rağmen planlı görevlerini tamamlayarak üslerine emniyetle geri döndü. Füze radar kilidi atılmasına yönelik olayların NATO angajman kuralları sistemine göre düşmanca hareket olarak ifade edildiği vurgusunu yapan güvenlik kaynakları, Türkiye'nin bölgesel hava savunmasını ve güvenliğini daha etkin hale getirmek maksadıyla S dört yüz sistemi tedarik etmesinin ardından bazı NATO ülkeleri ve A B D tarafından gösterilen tavrı hatırlattı. Yunanistan'ın söz konusu sistemin bir önceki versiyonunu tam yirmi üç sene önce tedarik ettiğine dikkati çeken kaynaklar, NATO müttefiki bir ülkenin savaş uçaklarına Rus yapımı S üç yüz sistemiyle kilit atılmasının NATO'nun müttefiklik ilkelerine aykırı olduğu ve Batı ülkelerinin bu konuda çift taraflı bir politika sergilediği değerlendirilmesinde bulunuldu. Rus yapımı S üç yüz sistemi doksan yedi doksan sekiz yıllarında Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından Kıbrıs'a konuşlandırılmak istenmiş, ancak Türkiye'nin itirazları sonrasında doksan dokuz yılında Yunanistan'ın Girit Adası'na konuşlandırılmıştı. Yunanistan'a ait S üç yüz hava savunma sistemi dört sistem ve sekiz fırlatma rampasından teşkil edilmiş olup füze menzili yaklaşık seksen mildir. Yunanistan sistemin ilk denemesini iki bin on üçteki White Eagle tatbikatında yapmıştı. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Yunanistan'ın bu küstah tutumu hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.